Başkanı. İşte şimdi son günlerde en çok konuşulan isim aslında Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı için ismi geçiyor, Cüneyt Yüksel. Ee, biz tabii e, defalarca telefonla görüştük e, kendisiyle ama o da şu anda herhangi bir açıklamada bulunmuyor. Üç isim e, geçiyor. Birincisi e, Cüneyt Yüksel, Mustafa Yel, Mustafa Şentop. Ben Mustafa Şentop'un olacağını düşünmüyorum. Neden Ercan Bey? E, zamanında Türkiye'nin ikinci adamıydınız. E, şimdi validen sonra arka sıraya mı oturacaksınız Büyükşehir Belediye Başkanı olarak? E, onu düşünüyorum. Onun için ona pek e, ihtimal vermiyorum e, geleceğine. E, Cüneyt Yüksel Başkanımız e, şöyle bir artısı var. O dönemde biliyorsun hani Melek Mosso konseriyle ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partililerin de takdirini kazanmış bir isim. Bu yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olursa gerçekten sadece AK Partililerin değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de kızan, hani e, tepeden Candan Yüceer'in gelmesine kızan bir kesiminde oylarını alacağını ben şahsi olarak, bu benim fikrim, e, düşünüyorum. E, üçüncü bir e, isim de Mustafa Yel. Dört dönem mi yaptı Ercan Bey? E, eski vali yardımcımız e, dört dönemde Tekirdağ Milletvekilliği yapmıştı. E, bunun yanında tabii e, Tekirdağ Milletvekilimizin kayınpederi var. Bir dönemde Tekirdağ Milletvekilimiz olmuştu. Metin Akgün. E, onun da ismi geçiyor. Bakalım bu dört isimden hangisi gelecek Büyükşehir Belediye Başkanı olarak? Tabii daha var da sen de devam et. Ondan sonra ben de aklıma geldikçe yine konuşacağım tabii.
Şimdi Sayın Cüneyt Yüksel'in e, ismi Candan Yüceer Cumhuriyet Halk Partisi'nden açıklanınca e, ben bu kadar olacağını tahmin etmiyordum.
Bir heyecan.
Tahmin etmiyordum. E, geçen yayında da söyledim. Özellikle bu Süleyman, yani bu Gazeteciler Günü vesilesiyle Süleymanpaşa'daki yerel medya arkadaşlarımız, basın mensuplarıyla öncelikle Marmara Ereğlisi'nde, sonra da geçtiğimiz gün işte gazeteciler e, ödül töreninde sık sık bir araya geldik. Onların genel söylemi e, Süleymanpaşa'dan e, özellikle eğer e, Sayın Cüneyt Yüksel'in ismi gelirse on bin fark atar diyorlar Sayın Candan Yüceer'e. Çünkü neden? Süleymanpaşa'da e, Tekirdağ'ı sadece Süleymanpaşa'dan görüyorlar.
Hı hı.
Yani daha Kapaklı var, Çerkezköy var.
On ilçe var da.
Yani ağırlıkla göç alan ilçelerde Sayın Candan Yüceer'in gücünün farkında değiller. Bir defa onu teslim edelim. Ama sonuç itibariyle biz burada sahada gördüğümüzü konuşuyoruz. Onun, onun yorumunu yapıyoruz. E, birçok e, koyu Cumhuriyet Halk Partili arkadaşım, yani birçok derken şimdi çok da abartmayalım. Geçen yayında da söyledim. Bu zaten bu zaten bu zaten şu anda seçimi konuşan Tekirdağ'da toplasan beş bin sekiz bin kişi.
Bizim konuştuğumuz çevre diyelim.
Yani siyasetçiler, gazeteciler, meclis üyeleri, milletvekilleri, yani belediye ekibi. Hadi olsun on bin kişi. E sen şimdi e, bir milyon, bir milyon iki yüz bin e, nüfus var. Hadi bunun sekiz yüz dokuz yüz bini seçmen. Yani sekiz yüz binde sekiz bin kişi yüzde bir mi yapıyor?
Evet.
Yüzde birin de bizim temas kurduğumuz onun da yüzde onu. Yani bizim temas kurduğumuz elli kişi, bilemedin işte seksen kişi telefonla olsun. Bunun çoğunluğu diyor ki eğer Candan Yüceer gelirse ben Cüneyt Yüksel'e oy vereceğim. İşte özür dilerim, Cüneyt Yüksel ismi çıkarsa Sayın Candan Yüceer'den sonra diyor ben neden?
Evet.
Ya diyor sevmiyorum ben diyor. Ben diyor buraya ya sen C H P'lisin.
Evet.
E, olabilir. Olabilir, sevmiyorum diyor. O diyor Tekirdağlı değil. Ya nasıl Tekirdağlı değil kardeşim?
Dört dönem milletvekili <laughs> verdin, oy verdin.
Dört dönem milletvekilliği yaptı. Doktor.
Evet.
Yok diyor o bizden değil. Ya nasıl bizden değil? Ya o işte bilmem ne. Ya ne bileyim ben duyduğumu gördüğümü söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Diyorum ki peki Sayın e, Cüneyt Yüksel gelmezse işte Sayın e, ne bileyim ben Mustafa Yel gelirse e, ona da o zaman bakarız. Yani genel bir tepki var.
Hı hı.
O tepkinin karşılığında <laughs> ben anlamıyorum.
Cüneyt Yüksel. <laughs>
Onun da sebebi az önce senin de belirttiğin gibi o e, ne Mosso'ydu?
Evet, evet, evet. Melek Mosso konserinde gerçekten ama doğru Ercan Bey.
Melek Mosso da zaten hani e, AK Parti'ye parmak kaldıran, işte AK Partilileri bir nevi aşağılayan bir sanatçı olduğundan dolayı da oradan Cumhuriyet Halk Partilerin bir sempatisi var.
Oldu, evet.
Sayın Cüneyt Yüksel'in de o yol kazası, işte el öpmesi, sarılmasından dolayı görevden alınması da bir mağduriyet.
Evet.
Bizim
Halkımız da mağdurun yanındadır her zaman.
Bizim şehrimizde de Trakyalılar kim mağdursa onun yanında durmayı sever, atamayı sevmez.
Evet. Evet.
E öbürü de işte yok Malatyalı, yok işte şöyle, yok böyleden dolayı diyorlar ki e, C H P'liler, ben şaşırıyorum yani ya kardeşim C H P yok diyorlar, burada parti yok artık, kişiler var.
Evet. Kişiler var.
Yani burada C H P, AK Parti yok. Kim var? Tekirdağlı, Malatyalı, Ankaralı neyse işte.
Ben ona işte ben onu, biz ona katılmıyoruz ama ona çok katılanlar.
Şimdi bak, biz özür dilerim bir dakika, bir dakika.
Şimdi bir de madalyonun hı.
Şimdi bizim burada katılıyor katılmamamız değil. Biz burada neyi konuşuyoruz? Burada duyduğumuzu burada gelip anlatıyoruz. Yorum yapıyoruz. Hı hı. Tabii ki ben de bana kalırsa Sayın Candan Yüceer bu işi en iyi yapacaklardan birisi. Bunu her yayında söylüyoruz. Birikimi var, disiplinli, kolay kolay hırsızlığa göz yummayacak. Benim için en önemli kriterlerden birisi bu.
Hı hı, evet. Ekibini
Sonra <laughs> Sayın Cüneyt Yüksel gelirse bizim gazeteciliğimiz birazcık zorlaşır.
hiç de bile alakası bile yok Ercan Bey.
Ya gelince konuşuruz onları.
Şimdi bir de madalyonu heh.
Onları gelince konuşuruz. Şimdi konuşmayalım.
Madalyonun bir de bittiyse yani nokta koyduysa madalyonun bir de farklı bir yönü var.
Peki buyurun. Buyurun.
Vahap Akay.
Evet.
Ne olacak şimdi? Mesela Vahap Akay'ın da bir kitlesi var. Ben de sosyal medyadan e, takip ediyorum. İşte bağımsız aday çık. Vahap Akay'a öyle bir yönlendirme var. Bağımsız çık, oy verelim. İşte karşı tarafa oy vermeyecek bir Vahap severler kitlesi de var Ercan Bey. Bunlar nereye oy verecek?
Ya bence şimdi artık bu süreçte özellikle bizim coğrafyamız dediğim gibi parti belki ikinci planda kalabilir bazı kişiler için.
Sayın Vahap Akay e, bağımsız çıkacağına inanmıyorum. Geçen yayında da aynısını söyledim. E, ama sonuçta onlar da gidip de Sayın Candan Yücel'e oy vermezler.
Evet.
İşte İYİ Parti'ye verirler. Sandığa gitmezler. Bu bir gerçek yani. Çünkü artık yıllardır bu işin içindeyiz. E, ben bile mesela geçen Cumhurbaşkanı seçiminde ikinci turda oy vermedim. Yani bunu çoğu kişi biliyor. Sandık başında onlar biliyor. Tabii bana göre iki aday da beni yönetecek durumda değildi. Şimdi insanlar da çünkü bu bazı e, şeyde insan diyor ki yok ya ben diyor e, vermem diyor yani. Evet Cumhuriyet Halk Partiliyim, üyeyim. Vermem diyor. Belki gidip de e, AK Parti'ye mühürü basmaz.
Boş atacak.
İşte Cüneyt Yüksel'e basıyorum ve şöyle basar. Bilemem yani insanların tavrı.
Evet, evet, evet.
Ama şu bir gerçek, ben hafta sonu karavan fuarındaydım. Bu seçimle dediğim gibi seçmenin, halkın yüzde biri ilgileniyor şu anda. Her yüz kişiden bir kişiyi sorsan şimdi çık sokağa, Atatürk Meydanı'na, yüz kişiden bir kişi bu konulara vakıf.
Cumhuriyet Halk Partisi adayı kim onu bilmez Ercan Bey.
O yüzden
Bilmeyen var. Sadece gidip altı oka atacak.
biz biz şu anda e, bizim yakın çevremizde duyduklarımızı konuşuyoruz.
Ya da AK Parti.
Ama Süleymanpaşa e, her ne kadar şehrin merkezi olsa da orası küçük bir şehir. E, yani e, Çorlu gibi değil, Kapaklı gibi değil. Herkes birbirini tanıyor. Orada e, Sayın Cüneyt Yüksel'in yaptıkları var gerçekten. E, Sayın yani orada C H P AK Parti'de Sayın Cüneyt Yüksel bence de on bin fark atar. Bu da benim düşüncem.
Evet. Ben de öyle tahmin ediyorum.
Orada herkes birbirini tanıyor.
Evet.
Sayın Cüneyt Yüksel'in de çok dokunmuşları var.
Ama şu var bir de.
Gelirse tabii biz daha şimdi olasılıkları konuşuyoruz.
Ha, tabii bilemiyoruz olasılıkları.
Ee, ama Ali Gümüş il başkanının gelme ihtimali var. Onu da söyleyeyim. Sosyal medya paylaşımları var. Tabii burada Sayın Mustafa Şentop, Sayın Ali Gümüş, Sayın Cüneyt Yüksel bir tarafta. AK Parti'nin içinde.
Evet.
Sayın Ali Gümüş'ün sosyal medya paylaşımında hazır mısın Tekirdağ diyorsa orada demek ki o üç isimden birisi gelecek. Yani burada büyük ihtimalle onu da söyleyeyim.
Şimdi bir de
Yani e, Sayın Mestan Özcan e, tabii ayrı bir taraf.
farklı bir grup.
Ondan sonra bir Sayın Gökhan Diktaş zaten o da e, hem ayrı ama gene de Sayın Ali Gümüş'e yakın bir taraf. Hı hı, Onu da az çok hissediyoruz, biliyoruz. Sayın Ali Gümüş il başkanı olarak hazır mısın Tekirdağ diye video çektiyse demek ki o kesimden, o gruptan biri gelecek.
Gruptan biri gelecek.
O gruptan da gelecek en güçlü, bu işi yapacak e, en güçlü aday Cüneyt Yüksel.
Peki. Yüksel.
Bunu tabii Sayın, şunu bitireyim, özür dilerim. Sayın Cüneyt Yüksel'in biliyorsun Twitter'da AK Parti kanadında çok fazla hasmı var. Geçmişten gelen işte o makrome sofralarındaki fotoğraflar paylaşılıyor. O işte hala Melek Mosso'nun el öpmesi paylaşılıyor. Olmaz deniyor. Vallahi bunlar da olabilir. Yani Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı da bunları unutup da E, tekrar bu ismi gönderir mi onu bilemiyorum. Şu anda bizim duyduklarımız bunlar. Sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Tekirdağ kazanması. Şöyle bir sıkıntı da var ama Cüneyt Yüksel mesela tamam biz tanıyoruz. E, Süleyman Paşa tanıyor ama işte Şarköy'ün bir köyünde daha Cüneyt Yüksel'i tanımayan insanlar var Ercan Bey. E, Cüneyt Başkan eğer aday gösterilirse iki ayda çok fazla çalışması gerekiyor kendini tanıtmak için. Mesela biz tanıyoruz. Süleyman Paşa çok iyi tanıyor. Tamam çok artısı var. Ama dediğim gibi Şarköy'ün bir köyünde daha Cüneyt Yüksel'in ismini duymayan bilmeyen var. Gidip orada da biraz çalışma yapması, kendini tanıtması gerekebilecek.
Şöyle,
Ama e, AK Parti'nin olası yani kazanabileceği aday olarak ben de Cüneyt Yüksel olarak görüyorum. Onu da özellikle altını çizeyim.
bu dediğine katılmıyorum. Mevcut e, adayların içinde ismi en çok tanınan Cüneyt Yüksel. Yani sadece Tekirdağ, Türkiye tanıyor artık yani. Melek Mosso olayından sonra Cüneyt Yüksel AK Parti'nin bütün Türkiye'ye ismi duyulmuş bir kişi. Onu tanımıyor diye değil. Belki dediğim gibi AK Partililer o Melek Mosso olayından sonra negatif düşünüyor olabilirler. Bence şu anda Tekirdağ'da Büyükşehir aday adayları içinde en çok bilinen, en çok tanınan isim Sayın Cüneyt Yüksel. Yani e, Sayın Mustafa Yel de biliniyordur muhakkak ama da, daha unutulmuştur.
Evet.
E, ne bileyim e, az önce saydığın isimlerden ziyade Sayın Cüneyt Yüksel'in bir, evet,
Hayır, teması olmamıştır demek istedim. Yani tanınmıyor derken Şarköy'ün bir köyüyle Saray'ın bir köyüyle pek bir teması olmadı Cüneyt Yüksel Başkanımızın. Çünkü Süleymanpaşa'da belediye başkanlığı yaptı. O bağlamda da iki ay biraz fazla çalışma mesaisi olacak.
onu geldiğinde konuşacağız ama.
Biz de bekliyoruz. Hafta sonu aslında isimler belirlenecekti cumartesi öğleden sonra gibi. Ama şehit haberlerimizin e, haberlerimiz nedeniyle birçok program ertelendi. AK Parti'nin programı da e, Candan Hanım'ın da e, adaylık lansmanı vardı. O da ileri bir tarihe ertelendi. Bunu da bilgisini vermiş olalım.
AK Parti'nin toplantısı çarşamba günü olacakmış.
Evet.
Dolayısıyla yarın e, öğleden sonra isim belli olur.
Öğleden sonra gibi
Salı günü öğleden sonra Sayın e, Cüneyt Yüksel mi, e, Ali Gümüş mü ya da e, başka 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 biri mi?
Mustafa Yel mi?
Şuradan şimdi AK Parti Çorlu'yu soracaklardır, Ergene'yi soracaklardır. Şu anda e, büyükşehir adayları belli olmadan ilçe belediye başkanı adayları da kimin olacağı konusunda bir yorum yürütemiyoruz. E, yani partilerin içinde de saflar var. Yani çeşitli kesimler var. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem AK Parti. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Candan Yüceer olduğu için onun ilçe belediye başkanı adayları muhtemel belli. Yani Sayın Ahmet Sarıkurt yüzde seksen onun ismi gelir. Çünkü çok değil on gün önce, yirmi gün önce şöyle sosyal medya fotoğraflarına baktığın zaman kim kimle beraber yol yürümüş, kim kimin yanında, kim kimin karşısında onlar gözüküyor. Bir an biz bunları takip ettiğimiz için belki diğer takipçilerden, izleyenlerden birazcık daha farklı görüyoruz. Hayırlısı olsun. Sonuçta keşke işte sandık olsaydı, demokrasi olsaydı. Ben hep sandıktan yanayım. AK Parti de sandığı koysaydı, üyelere bunu sorsaydı. Temayül yaptı deniyor ama işte onların da soru, sonuçları belli değil.
Ya temayül yapsan olacak Ercan Bey. Hiçbir temayülün sonuçları belli değil. Birinci olan da belediye başkanı ne yazık ki olmuyor. Yani daha önce bunun örneklerini Özlem Yemişçi milletvekili seçildiği dönemde de görmüştük. O sadece böyle formaliteden bir temayül yoklaması yapılıyor AK Parti'de de herhangi bir şey açıklanmıyor. Hadi geçelim Ercan Bey.